İskenderun Kocatepe'de operasyon, altı gözaltı. Hatay Emniyeti, İskenderun'un Kocatepe Mahallesi'nde otuz Ekim ve beş Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde meydana gelen silahlı tehdit ve genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması olaylarının faillerine yönelik operasyon gerçekleştirdi. Olayla bağlantılı olarak yapılan operasyon sonucunda altı şüpheli yakalandı ve çok sayıda silah, mühimmat ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda, üç adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız av tüfeği, bir adet bıçak, yüz otuz yedi adet dokuz virgül on dokuz milimetre fişek, beş adet yedi virgül altmış beş milimetre fişek, otuz dört adet dolu kartuş ve seksen dört adet uyuşturucu Neurontin hap da ele geçirildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü, bu tür suçlarla mücadeleye kararlılıkla devam edeceğini belirterek, suçluların adalet önüne çıkarılması için gerekli işlemlerin başlatıldığını açıkladı.